Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kanadalı. <clears throat> Bugün sizlere oğlum Burhan Köse'nin nasıl doğduğunu, ne şartlarda büyüdüğünü anlatacağım. Umarım ki bu videoyu çoğunuz beğenecek, çoğunuz da ağlayarak izleyecek. Yıllar önce ben bir kadını seviyordum. Bu kadın da tabii ki beni seviyordu. İlişkiye gireceğimizi bilmiyordum tabii. Çünkü birbirimizi o kadar çok seviyorduk ki kimse böyle olacağını tahmin etmezdi. Daha doğrusu bu yollara nasıl geldiğimizi kimse bile anlayamadı. Ben sevdiğim kızla ilişkiye girdim. Tabii o zamanlar gençtik. Gençliğimizin kanı hızlı aktığı için bir kötü yola başvurduk. İlişkiye girdik. Yıllar sonra bir oğlum olduğunu öğrendim. Sevdiğim kız adını Burhan olsun demiş ve hastanede adına Burhan koymuşlar. Bu çocuğun hayali sanala gelip herkesle Allahçılık oynamak istiyordu. Tabii beni bilmiyordu ilk başlarda. Ben ona baba sevgisini aşılamayı öğretmek istedim ama o beni hiçbir zaman dinlemedi ve kafasının dimdik yürüyerek hiçbir zaman beni dinlemedi. En sonunda bir grupta karşılaştık. Beni Float V S'de yenebileceğini sanıyordu. Ama hayalleri kırılmasın diye ona prim veriyordum. Çok da seviyordu tabi garibim. Tabi sonuçta oğlum. Baba sevgisi. Ve ben Burhan'la V S attım. Baba çekmesine dedi. Ben de tamam oğlum dedim. Ve Burhan'a avans verdim. beş K win dedik. Saat üç buçuk. Çocukların bu saatte sanalda gezinmesi çok doğru değildi. Çünkü geç saatlerde V S atıyordu. Ben de hevesini kırmamak için bununla V S attım. Anasını götünden, bacısının amından siktim.
Burhan ağlayarak baba dedi. Ben bir eşeklik ettim. Affet dedi. Ve babam diyerek ağladı ve dayanamadım. Ben de onu affettim. Sonra sanaldan siktir olup gitti.